Galatasaray'ın bu sezonki transfer politikasında birçok genç futbolcuya yatırım yaptı. O genç futbolcuların birçoğunun piyasa değeri ikiye üçe katladı. Erzincanspor'dan bedavaya aldığımız Kerem Aktürkoğlu için dev takımların sıraya girdiğini zaten söylemiştik. Şimdi e, Kerem Aktürkoğlu için İs-, İspanya basınında çıkan haberleri sizlere aktarmak istiyorum. Aynı zamanda şöyle Kerem'i de yan sekmede açalım. Evet, Kerem Aktürkoğlu için bugün İspanya basınında çıkan haber, iki tane gazete yazıyor. Bir As gazetesi yazıyor, ikincisi ise El Nacional gazetesi yazıyor. El Nacional gazetesinin haberine göre Kerem Aktürkoğlu Barcelona'yı geri çevirdi. Dünya devini Barcelona'yı geri çevirdi. Bu İspanya basınının yazdığı bir haber ve El Nacional gazetesi yazdı. Kerem Aktürkoğlu e, Arda Turan gibi Atletico Madrid'e gitmek istiyor e, gibisinden bir haber var İspanya'da. Bence burada tabii ki Arda Turan'ın da payı e, var. Çünkü Arda Turan önce Atletico Madrid'de, ardından Barcelona'ya geçmişti. Burada sanki bir basamak olarak kullanmak istiyor Atletico Madrid'i. E, Atletico Madrid'in teklifi tabii ki e, istediğimiz seviyede değil. Şu anda on dört on beş milyon eurolar konuşuluyor. Hatta Atletico Madrid'in bu işte çok ciddi olduğu konuşuluyor. E, İspanya'nın As gazetesinin e, derlediği haberin devamında ise şu da yazıyor. Southampton, Everton ve Bayer Leverkusen yine Atletico Madrid ve Barcelona'nın diğer rakipleri diye yazıyor. Burada aslında en büyük e, olay şu. Hem Barcelona'nın böyle bir isme talip olması hem de futbolcunun dev takımı yani Barcelona'yı geri çevirmesi. Açıkçası Kerem'in ne kadar idealli olduğunu gösteriyor. E, hedeflerine adım adım gittiğini gösteriyor. Te-, Kerem'i tebrik etmek lazım burada. Yani Kerem'i açıkçası ben bir Barcelona formasıyla veya Atletico Madrid formasıyla görmek isterim. Ama tabii ki Galatasaray'ı da mutlu edecek seviyede bir fiyata gitmesini isterim. Yani en azından bir yirmi beş otuz milyon liraya gitmesini isterim.
Ya Kerem, e, ya bu söylenenler doğru ise ki doğru olduğunu inanıyoruz. E, Kerem hı hı.
Bunu yazanlar İspanya gazeteleri, El Nacional ve As gazetesi. Yani bunu As gazetesi zaten biliyorsun abi, İspanya'nın en önemli gazetesi.
As, aslında yani bilinen en, en önemli gazetelerinden bir tanesi. Şimdi e, Kerem böyle düşünüyorsa çok doğru düşünmüş. Çünkü bugün direkt Barcelona gitse acaba oynayabilir mi? O da belki oynayamayacağını tahmin ediyor. Yani tamam, Barcelona'da para çok.
Ama Barcelona'da yapılanma var. Hep genç oyuncu var zaten. Şu an Barcelona on birini bulamadı henüz.
Yo yo şunu demeye çalışıyorum. Mutlaka bir sürü genç oyuncu alıyorlar. Para problemleri olmadığı için yani yirmi milyon euro da verebilirler, alabilirler Kerem'i.
Evet.
Orada bir sıkıntıları yok. Söylemek istediğim şu. Belki gidip oynama şansı daha düşük olacağına Atletico Madrid gibi bir takıma gidip orada biraz daha yıldızını parlatıp işte bu, bu iş adım adım gidiyor işte. Adım adım çıkacaksın hani merdivenleri dediği gibi. Hani adım adım çıkacaksın. Ağır ağır çıkacaksın. Eğer e, tabii mutlaka abilerinden bir tanesi senin dediğin gibi özellikle Arda Turan mutlaka ona bir, bir takım e, yol gösterici konuşmalar yapıyordur. Yol gösteriyordur, destek veriyordur.
Kesinlikle.
Ya bana da sorsan, ya hep şöyle derim ben, Türkiye'den giden bir futbolcu önce bir Almanya'ya gitmeli derim. Hep öyle söylerim. Öyle düşünürüm. Ama e, yani eğer şey İspanya'ya gidecekse gideceği takım doğru. Atletico Madrid çok iyi bir adres aslında. İlk gidiş için Galatasaray'dan gidip İspanya'ya gitmek için çok iyi bir adres. E, Oradan Barcelona yapar, Real Madrid yapar. Orada onu artık kendi belirleyecek Kerem'in. Yani Kerem'in oynayacağı futbol, oynayacağı başı, başarısı onu belirleyecek. Mental kapasitesi sadece e, sahadaki e, futbol fiziki kapasitesi, mental kapasitesi de onu belirleyecek. Bunun için Atletico Madrid çok iyi bir e, zıplama tahtası.
Hı hı.
İnşallah e, gidecekse bence de Atletico Madrid'e gider. E, orada hazır olduğunda belki Barcelona. Bu sene Barcelona çok kötü, kabul. Ama Barcelona Barcelona'dır. Yani orası başka bir dünya.
Yani kötü, e, genç futbolcularıyla bir ilk on bir bulmaya çalışan bir Barcelona kulübü var.
Doğru.
E, biliyorsun Yusuf da orada oynuyor.
Evet.
E, çoğu futbolcu çok genç ama çok yetenekli isimler var. Bence Barcelona yeni bir yapılanmayla yine genç isimleri parlatıp yine eski günlerine dönmek istiyor. Kerem'i de yine bu takımın bir parçası yapmak istiyorlar.
Aslında aslında çok paraleliz değil mi bu sene Barcelona ile oynadığımız futbol, e, yapılanmamız, e, <laughs> yönetimdeki çalkantı aslında çok paralel bir hareketimiz var. Yani Barcelona Türkiye'deki e, Galatasaray, <laughs> İspanya'daki Barcelona gibiyiz.
Evet. Yani Galatasaray'da tabii genç futbolcular mesela Morutan olsun, Cicaldau olsun, Nelson olsun değerini ikiye katladılar. Ee, Sacha Boey oynamamasına rağmen değerini ikiye katladı. Kerem Aktürkoğlu daha fazla kattı değerine çünkü bedava geldi bize. E, yani burada mesela diğer geçen isimler ise tabii ki As gazetesi bunları yazmış ama hani benim yine kulüp içerisinden aldığım bilgiler de özellikle Fransız ekiplerinden Marsilya ve Lyon'un çok talip, çok istekli olduğunu biliyoruz, e, Kerem konusunda. Şimdi Southampton zaten yıllardır, e, genç futbolcuları büyük kulüplere satıp güzel para elde eden bir kulüp. Hani biliyoruz Southampton'ı. Everton'ın ben doğru adres olduğunu düşünmüyorum. Ee, hani Everton'da çok böyle ben son dönemlerde çıkan futbolcu görmedim. E, Leverkusen işte senin dediğin gibi Bundesliga çok doğru bir adres. Hani Bundesliga'dan sonra hangi adres doğru olur diye sorarsan Kerem için bence İspanya.
Yani
Hani yumuşaklık konusunda futbol, çünkü Fransa'da çok sert bir futbol var. İtalya'da zaten hiç bahsetmeye gerek yok. Ee, Premier Lig zaten hiç konuşmaya gerek yok. Hani Bundesliga daha açık futbolun oynandığı, daha yumuşak futbol oynandığı, daha gollü bir, e, bir, e, ligin olduğu bir yerdeyiz. Çünkü Kerem fizik olarak henüz tam yeterli olmadığı için hani Bundesliga'da daha iyi bir performans gösterebilir. E, İspanya'da yine aynı şekilde, e, orada da güzel bir performans gösterebilir.
ben şeyi de düşünüyorum Erdal'cığım, yani lafını kestim.
Hani
Kültürel e, geçişin de aslında olması bakımından Almanya'yı. Çünkü e, çünkü şimdi Türkiye'den kopup birden İspanya'nın e, futbol iklimine veya işte oradaki yaşam kültürüne alışmaktansa öncelikle Almanya'da yarı Türk, çünkü çok Türk var biliyorsun.
Tabii ki.
Hayatın aslında ciddi bir kısmı Türk akıyor orada. Türk.
Şimdi transfer döneminde, e, ve iki yıldır scout ekibimizin takip ettiği Norveç milli takımının futbolcusu Patrick Berg bugün itibariyle Fransa'nın Lens takımına transfer oldu. Yani bu futbolcu da, e, elimizden kaçtı ya da birinci tercih değil diyelim. Hani kaçtı demek doğru olmaz ama demek ki Fatih hocamızın, e, ilk tercihi değildi. Patrick Berg, e, Lens takımına hayırlı uğurlu olsun. Açıkçası üzüldüm. Galatasaray'da görmek isterdim. E, Gedson'la beraber çok iyi ikili olurlardı. Hani ben şöyle Gedson, Cicaldau, Berg üçlüsü mükemmel olurdu bence ama, e, maalesef belki, e, kaptırdık abi. Ne diyorsun?
Ya demek ki <laughs> yani Galatasaray'ın herhalde ya buna bütçesi yokmuş ki bence Galatasaray alacak yani isteyeceği para fazla olurdu diye düşünüyorum. Bilmiyorum ne rakama gitti Lens ama e, Galatasaray'ın herhalde bütçesini aşardı diye düşünüyorum. Galatasaray şimdi öyle bir Gedson'a odaklanmış ki Gedson da tamamdır bu arada. Herkes rahat olsun. Yani transferdir bu tabii. Son dakikada bir şey çıkar, bir şeyler söylenir, bir şeyler olur bilemem. Ama e, uç, yani uçak kalkmaz, imza yetişmez. Geçmişte çok örneği yok mu? İmza atılan adam bile oynatamadık. Evrak bile yetiştiremedik.
Tabii.
Transfer e, imzalar e, oldu yani şimdi Türkiye Futbol Federasyonu'ndan e, şey çıkana kadar ne derler?
Başımıza geldi biz.
E, işte lisansı çıkana kadar bir kere açık yani o kapı. Onun için Allah bilir ne olacağını ama şöyle söyleyeyim. Yani büyük bir ihtimalle e, Gedson işi bitti. Galatasaray Gedson'u da öyle bir odaklanmış ki yani bütçeyi nasıl planlıyorlar bilmiyorum ama Lens biraz zordu. İkisi birden zordu. O nedenle üzüldüm ama e, olurluğu da düşüktü açıkçası bana sorarsan.